Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Roblox videosunda beraberiz. Yanımda Mete var.
Merhabalar arkadaşlar.
Neydi bu bölümün adı? John Scared Hotel. John'un korku oteli mi neydi? Öyle bir şeydi adı. Roblox biraz çocuk oyunu gelse de biz seviyoruz hani, bağımlılık yapıyor. Tür tür en gereklisinden tut en gereksiz bölümüne kadar var. Çok garip bir oyun. Ama gene de zevkli oyun. Hadi ilerleyelim. Dolaşalım ilk önce etrafları bir. Gel bak, şurada ışık var, orayı çok ben merak ettim. Ama
Ben merak etmiyorum. <laughs> Bye bye.
<laughs> Önden gidebilirsin istersen, gel. İstersen önden git.
Just do it.
Hadi.
Yapma yapma yapma. Ses çıkarma. Ses çıkarma. Yapma.
Bu ne oğlum, ne alaka bu müzik?
Oba, romantik müzik gibi.
Hadi gaza geldim, ben ilerliyorum.
Kanka dans müziği gibi.
Ha, önden yürü sen gene. Jumpscare çıkar sana çıksın.
Emre, Emre, Emre.
Yürü.
Gel.
Önden git de jumpscare çıkarsa sana çıksın. O ne lan?
Sen nesin oğlum?
Ya şurada ışık var ha. O ne lan? O ne? Aa.
<laughs> Bence gitme.
<laughs> Bence de gidiyor. Şey ilerleme şeyler olmuyor çünkü. <laughs> Bir şey çıktı mı ekrana?
Evet.
Ya, iyi.
Gel gel gel.
Bekle geldim. Ha, en nefret ettiğim müzik çalıyor şu anda.
Gel gel çabuk gel. Money. O oluyor.
Oha dur, ben de alayım. Soluna bak, soluna bak.
Oo.
Ben keşke almasaydın.
Oh shit. Vallahi ben. Abi yemin ederim.
Ben de şu yerdeki 10 kuruş alayım da alamıyorum. Alamadım.
Adam diyecek ona bile göz yumdunuz.
Hadi yürü.
Koşturmaz iş.
Dur şu an yanından çaktım. Lan! Dur, bunlar ne?
Emre merak etme gel. Gel gözünü seveyim içeri girelim. Ne oluyor oğlum, bu nasıl bir müzik? Uyuz etmeye başladı.
Ya
O Emre bunu biliyor musun?
şey değil mi Smile Dog?
Aynen.
Kanka önden git buyur.
Hayırlı işler.
<laughs> Şu an,
Emre arkadan bir şey düşüyor lan.
şu an donuma sıçıyorum ben ciddi ciddi.
Oğlum eve gir.
Oğlum içeriye bakar mısın?
Selamünaleyküm.
O
Siz bize karşılamaya mı geldiniz?
Abi bunlar ne?
Oğlum çirkinlikten önceniz bu ne sıfatlar?
Ne yapıyoruz şimdi?
Yukarı çık.
Sesler hayır alamet değil.
<gasps> Oh my god, oh my god. Şaka.
<laughs> İyi. Şaka yapılacak yerim mi oğlum bura? Bu ne şimdi? Önüne ilerle bakayım o neymiş? Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Biraz daha.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Oğlum ayıp denen bir şey var.
<laughs> Yürü ya. Yürü çıkıyoruz.
Aga televizyona bak.
Ya gördüm ben onu. Hadi yürü gidiyoruz.
Abi Allah'tan paint'i çizmiş de moral geliyor yemin ederim.
Kanka şu cama baktın mı sen hiç?
Nereye?
Şu cama. Bir tane yüz var orada.
Senin oğlum. Oh shit man.
Ay kim güldü?
Aman tanrım.
Orada bir şeyler parlıyor bak. Orada bir haltlar var. Yürü önüne.
Ya bir sus ya kardeşim beni.
Ama odaları dolaşalım bir ilk önce.
Bak polikliniğe sokuyorsun beni.
Allah'tan paint de çiziyorlar. <laughs>
Oy! Dedim banyoda biri mi var?
Hadi yürü. Allah Allah yürü. Benim korkmaya niyetim yok. Ay nereye gittin?
Allah'ım yemin ederim kapıyı.
Mete tipin kaydı.
Sorun yok o zaman, önceden de böyleydi.
Sen suratına baktın mı?
Hayır.
Bak bir suratına bak.
Ne yaptın lan?
Jumpscare çıktı mı?
Hayır.
Bekle ben de gidiyorum ben.
Tipim böyle olur. Aa.
Ehe.
<laughs>
Bu kim? İlerleyelim mi be? Ay!
Ne yapıyor oğlum bu salak?
Tepemde. Korktum. Illuminati var bak burada.
Ketaştı. Are you
Ay!
Ananı avradını.
Hadi.
Ya bir sus Emre, başıma gelemeyecek kadar her şey geldi zaten.
Dur şöyle bakayım.
Aç lan televizyon aç.
Ah,
Ya gel aga gidek ya. Oynatacağın oyuna tüküreyim.
bu ne ya?
Ya üst kata çıkın.
Sen çık. Ne var?
Kimse var mı? Oh shit! Bu ne lan?
Başı. Kanka şu Os birader.
<laughs>
Lan.
Oh shit!
Kanka.
Daha demin olduğu şey daha korkunç olan şey.
Tuvalet etmiştim, bu çıkmış içimden.
Ne oldu söyleyeyim mi daha demin?
İçimden bu çıkmış.
Mete daha demin bak şu televizyon var ya.
Evet.
O televizyonda halka vardı. Heh.
Evet hala var ve hiç daha küçüklüğümdeki korkunç şeyler.
Vallahi bu ne lan?
Çocukluğumu bitir. Bu ne? Bu ne?
Kanka 2 1 It's ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Aga bombaymış.
Yok o bomba değil. Süre saydı, o süre bitince galiba ölüyor içeridekiler. O öyle bir şey olabilir.
Sivil ball.
Çünkü süre bittiydi içerideki.
Ne yapıyorsun lan? Çakal.
Hadi yürü.
Oba! Normalsiz. Oha.
Oha! Taba bas, öyle hiç kimse yok. Taba bas, hiç kimse yoktu. Has birader. Ne oluyor lan? <laughs>
Oğlum bu ne?
Kırmızı oldun kanka, kendine bak.
Ya.
Ne oluyor lan? Ekran sürekli bir şeyler çıktı.
Aynen hep benim yüzümden.
Ya aptal çocuk ne yaptın?
<laughs> Sen de
Ya <laughs> kızardık yürü.
al işte senin yüzünden benim de olacak.
Burada para var galiba. Bak bak. Boştaki paraları alacağım ben, bekle.
Ben kurtun arkasındaki parayı da aldım, kaçıyorum.
Ben buradakileri de aldım bak, ben topluyorum para.
Emre biraz biz güneşleniyoruz. Ya şu iskelet neden güneşleniyor? Sen yeterince <laughs> güneşlenmiş.
<laughs> Güneş sana yaramamış zaten, yürü.
Lan bencil ya.
Bak bak gene gene.
Ha Emre sen yapmış.
Aynen bu sefer ben yaptım. Bekle. Gel girişe gel. Geldim ben. Karnımı ağrıttı lan.
Biz daha korkunç oğlum.
Şu köpeğe baktıkça hala donuma sıçıyorum ya.
Gel gel, bir sürü yer var. Buraya girdik.
Girdik bu sapığın odaya.
Bunun kapısını kapat. Abi öldür, öldür.
Düştü mü o, düştü mü? Aşağı mı düştü?
Ah, burun deliklerim lan burnum tıkalıydı, korkudan açıldı yemin ediyorum.
Kanka girdik halkalı oda işte burada.
Ya sağ ol ya. Çık oğlum çık. Yapma ya, ses yapma.
Kanka şurada bu ne lan? Bu ne oğlum?
Fake.
Ha ha aferin. Beni burada tek bırak zaten. Helal.
Sap benim işim daha kötü. Uzun bir koridordan <laughs> gidiyorum.
Ben bir köşeye geçtim oturuyorum şu anda. Bir köşeye geçtim seni bekliyorum.
Emre oyunda kimse olmadığından emin misin?
Evet.
Ya bu insanlar kim? <laughs> Bu insanlar kim?
Var mı?
Dışarıda duruyorlar böyle boş boş.
Oğlum şu camdan bakınca hala korkuyorum ya. Bir tane tip bana bakıyor. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Hadi.
Ay Smile Dog.
Hala kıpkırmızıyım, gel.
Ben insanım.
Helal.
Evet ben insan değilim.
<gasps> Ha, bu ışık gördüm.
Al işte kafamı sıkıştı. Al işte.
Bir ışık. Hay. Yukarı çık, yukarı yukarı.
Sen de... Hayır.
Çık çık. Orada hareket eden bir şeyler var çünkü ben çıkmam. Dur şöyle. Ay.
Hayır hayır onu deme, onu deme.
Mete kim görüyor bizi? Kim görüyor bizi?
Onu dersen, onu dersen Emre Işık. Onu dersen tırsarım.
Kanka tepede çok garip bir şey var. Yüzü çok garip.
Ahtapotla bu.
Yer bu bizi.
<laughs> Ne biçim sallarsın?
Oha, bir şey atıyor. Kaç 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 kaç.
Ne atıyor oğlum?
Buraya gel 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 gel. Tup atıyor, tup tup.
Hayır! Abi bağırdım, özür dilerim.
Hı, hı, bana geliyor. Hı. Ah! Ih! Mete! Lan oğlum yardım et. Lan beni kovalıyor. Öldüm. Yedi beni.
Oğlum Jeff the Killer.
Ama aşağı düşürdüm. Oğlum bunlar bizden hızlı koşuyor. Beni bekle, neredesin? Ben tek gidersem kalp krizi geçiririm burada. <laughs> Yürü. Abi. Ne yazıyor? Ay, Jack the Scare Hotel. Tamam. Adı buydu. Hatırladım.
Acaba buna dokunursam ölür mü?
Öyle. O zaman tepesine binelim.
Sen kime artistlik yapıyorsun lan o zaman? <laughs>
Baba sanki aydınlık oluyor ya yavaştan.
Aa, Smile Dog buymuş.
O Smile Dog mu la?
Smile.
Smile Dog.
Emre. Hotmail, Gmail, Smile.
Smile. Bak bu sesler normal değil.
Emre yapma, bozdun.
Kanka Jeff the Killer buralarda. Yani aşağıya düştü. Arkadan gelirse hiç şaşma. Bir götüne bir bıçak saplar görürsün. Yürü.
Ne yürüsü lan?
Ya bak. Şuraya da çıktık. Yürü yürü yürü, koş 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 koş. Şu odaya gir, şu odaya gir, şu odaya gir. Açıl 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 kapı.
Emre çabuk. Emre çabuk.
Sıçtır. Lan! Şu resme bak.
Ay.
<laughs> Abi. Konulacak şey mi bu resim? Mete yan odaya gel. Mete. Yan odaya gel. Sıçtım galiba.
Tepeden hala sapık sapık bıçak sesleri geliyor. Kesecekler oğlum bizi.
Aha.
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Bir ben de alayım. Ekranı sıçtı. Hadi gel geri gidelim. Neredesin? Gel. Ben şu kapıdan çıkmam, ölürüz. Bence zorlamanın anlamı yok. Yürü gidiyoruz.
Just do it.
Kanka bizim şu seni öldüren cüce vardı ya, ışıklı ışıklı.
He.
Hala da ileride bak, görüyor musun?
He. Belasını istiyor.
Oha, kafana kask taktın.
Kim? Al.
Sen. Dur ben de takacağım.
Ne olur.
Taktıydım. Hayır.
Çıkaracağın sesleri kıtlarım.
<laughs> Kıtlarım.
Abi çok kötü. Ya kendi saçımı istiyorum ya, kaskını yiyeyim.
Ben kask istiyorum. Çok hoş. Çok havalı.
Dur abi, en tepeye çıkmalıyız.
Şey var. Jason var galiba.
<gasps> Emre senden korktum, suratına tükürdü.
<laughs> Yalnız 8 7 ya hay 6 5.
Ona ne oluyor? O öyle.
Dur bakalım bir şey olacak mı?
Ne oluyor? Ne oluyor öyle? Öyle ne oluyor?
Ben de bilmiyorum.
Öyle ya.
4 3
Oğlum kaç kat var?
2 1.
<gasps> Emre en korkuncu.
King's Ram Kurs. Bu ne lan? Şire'ye ne mahvetmişler güzelim Şire'ye. Yürü gidiyoruz.
<gasps> Uf shit be.
As birader. Şu cama baksana.
Bu bence candan.
Bu ne lan? Gene mi bu?
Oğlum sen neden bana bakıyor?
Gel şu odada. Neyse boş ver.
Ne oldu ki odada?
Gel ya şu tepeye gel. Gel gel üst kata gel.
Aga bir dur.
<laughs> Korkuyorum şu anda, gel şuraya.
Oğlum korkunç değilsiniz ama çıkardığınız sesler korkunç. Anlatabiliyor muyum? Bu ne lan?
Bak bunda bir şey bokluk var.
Bu ne oğlum?
Giriliyor mu? Gir bakayım be.
<gasps> Çat!
Giriyor. Öbür taraftan girmeye çalış.
Neyim lan ben, deneme tahtası.
<laughs> Evet.
Öbür taraftan gir, buradan çık. Aşk kaçı geliyor. Bir dakika aga. Merak ediyorum odaları. Aha pin kodu. Emre.
Polis ara, polis polis. Polis tuşla.
911'di değil mi İngilizceleri?
Ne bileyim ya.
Çalışmıyor değil mi lan bu? Oğlum sen mi?
Sen bildin. Benim telefonu arıyoruz yürü. Benim telefon numarasını arıyoruz.
<laughs> Böyle bir haber vardı biliyor musun?
Şimdi de telefon çalıyor falan.
Biliyor musun?
Hayır, bilmek de istemiyorum şu anda. Oyun sonu söylersin.
Mumyayı şey yaptı diye.
Ha, biliyorum onu. <laughs> Türk. Türk neydi? Türk Türk'tü. Ay korktum.
Baba Kentaş dı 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 dı. Oğlum bu adam beni takip ediyor, ağzını kırarım. Ha, tamam, sen.
Çok içli dışlı bir canavar.
Tamam az kaldı.
Kanka şuraya baksana be.
Oy!
Balkona gel, balkona, balkona gel, balkona. Şuraya bak.
Emre gel bir Allah aşkına gel gir şuraya.
Neden ben giriyorum? Jumpscare mi çıkıyor?
Hayır demin ben girdim böyle. Al işte.
Ne oluyor lan?
Çıkan jumpscare'e bak. Bu ne oğlum?
Jumpscare mi çıkıyor? Ay!
Emre!
Korktum lan.
Emre göze bak göze. Os birader bizi takip ediyor.
Mete jumpscare çizimdi ama yerine korktum ben.
Bak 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 yukarı tepene bak.
Ay! Allah belanı.
Ne yapıyorsun oğlum? Seni yapacaksın.
Mete.
<laughs>
<laughs> Şu ileride para var, git onu al gel.
Bütün parayı sana vereceğim.
<laughs> Yürü.
Abi.
Kanka şu ekrana bak. Mete içeride biri var Mete.
Lan. Oh shit man.
Bu ne oğlum?
Dokunma Allah'ın seversen. Gelemiyor iş.
<laughs> Gerçek görecek mi? Beni niye bırakıyor? Beni niye bırakıyor?
Aga bekle, içeride şey varsa alayım. Lütfen, lütfen gitme. Bunu
<laughs> Bırakma beni.
<laughs>
<laughs> Ben buna baka kaldım, gel şuraya. Gel şuraya, koşturacağız gel.
Emre bir dakika.
Sattı ya köpek. Gel şuraya.
Uç! <laughs> Kaç.
Ses çıkarmadan. Dur bakalım bunun hızına bakalım ne? Gel şu yanıma gel bakalım ne kadar hızlı koşuyor.
Yapma yapma.
İşte yapma.
Şımarma şunu, şımarma. Şımartıyorsunuz ama
Dur dur, şuradan çıkmaya deneyeceğim. Ya dur. Lambayı kapat. Ben çıkamadım.
beni çıkaracağın yer.
Canım azaldı. Ekran kırmızılaştı.
Efe gel. Ne oluyor oğlum?
Mete bana dokundu bu. Çınlama var. Kulağımda, kulağım çınlıyor.
Emre! Emre yukarı sakın gelme. Emre gel.
Mete kulağım çınlıyor.
Bana da dokun lan, ne oluyor?
Lan ekran kırmızı oldu.
Aha benimki de oldu. Ya senin kan kaybından gidiyorum. La bırak.
Ha dur, düzeliyor. Dur. Oğlum tepedeki kim?
Gel gel.
Allah.
Onu yanlışlıkla ben getirdim. Gel.
Salak. Bak bak şuna bakarak yürü. Arkana bakma. Önüne bakma. Şuna bak sürekli. Mete geliyor. Koş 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 koş. Ay! Jumpscare ne kadar saçma. Ay! Jumpscare ne kadar saçma olsa gene korktum.
Ne bakıyorsun oğlum, ne bakıyorsun?
Kanka jumpscare ne kadar saçma olursa olsun gene korkutuyor ya.
Emre bir dakika, bu kime bakıyor?
Pikachu muydu lan bu? Yok, bu Pikachu değildi.
Ya bu kim ya?
Mete bu duvar niye kırmızı? Geçsene be.
Ha ben de beni...
Bir geçer misin?
Hayır.
Ya geç bir. Lan buradaki heykel nerede?
E geçilmiyor ki.
Mete işler çirkinleşiyor. Buradaki heykel kayıp.
Nerede oğlum bu? Nereden girilecek lan buraya?
Heykel kayıp.
SOS veriyor.
Durum daha kötü. Buradaki heykel kayıp. Nasıl gireceğiz? Bir bok yiyek.
Abi işte.
Ne yaptın lan?
Araya soktum kendimi.
Ha harika, ben de sıkıştım. Öldüm.
Aha. <laughs> Hayır.
Kanka reset çek lütfen, reset çek.
Hayır.
Gözün yağını yiyeyim, reset çek.
Oralara beni sokma.
Gözün yağını yiyeyim, reset çek.
Emre oralara beni sokamaz.
Hadi hadi reset çekelim, hadi hadi. Hadi çok uzatmayalım videoyu. Reset çek gidelim, gel şuraya.
Emre Jeff the Killer'ın yanına düştüm, sus. Oh shit.
Ben getirdim çünkü onu oraya.
Hayır, yüksek binadan atlayayım dedim, Jeff'in yanına düştüm.
Tamam işte ben getirdim onu oraya.
Neredesin lan? Oğlum bela.
Gel, ne taraftan gidiyoruz?
Bilmiyorum ki lan, çok karanlık değil mi?
Şuradan gidelim. Dur dur, şu zombinin olduğu yerden gidiyorduk. O zombi kafası, he tamam buradan gidiyoruz. Ama niye önden ben yürüyorum şimdi?
Markette
Onu fark ettim.
de satılabilir ki.
Ben de çok merak ettim.
Hiçbir şey.
Bir bakayım. Boş boşmuş zaten.
Hiçbir
Görüntü.
şey. SOS veriyorum.
Hadi yürü.
Görüyor musun beni?
Video yalnız bayağı bir uzadı, hadi yürü.
Senin gözündeki de paralar.
Kanka hadi biraz it's time zamanı geldi.
Aha.
Neyin zaman? Kanka kapıya bak.
Ne oluyor oğlum?
Golden Freddy var kapıda.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
<laughs> Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana.
Yapma. Ne yapıyorsun? Sal.
Mete.
Emre koş, Allah aşkına koş. Emre koş. Emre arkana bak. Emre arkana bak. Arkada bir şey var.
Hı, hı, bu geldi.
Vallahi var.
Bu nereden geldi?
Var.
Emre ayrılma. Salak nereye gidiyoruz?
Ne oluyor kanka, şuna bak, sürekli buna bak. Bak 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 bak.
Önüme çıkıyor.
Ne? O ne? O ne? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Yürü. Hızlı yürü.
Goran.
Yan yana gidelim.
Ya
Arkada da gitmek istemiyorum şu anda. Arkada bu sapık geliyor çünkü.
<laughs>
Ey! Ahtapottan korktum.
beyler sonra size bakarım.
Yürü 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 yürü. O sapık kön yok.
Aha. Burada bir şey yok. <gasps> Burada ne var lan? Aa.
Mete
Lavabodan korkar oldum. Oh shit man. Abi ne yapıyorsun ya?
Jumpscare mı çıktı?
Hayır. Ses.
Gel hadi gel şuraya, bekletmeyelim.
Ya oh shit man de lan. Ağzıma yapıştı.
Kanka arkadan yavaş yavaş sapık geliyor yalnız, ben sana söyleyeyim mi? Ya bak konuşma abi. Yürü yürü yürü. Baktık buralara, baktık, yürü.
Ne?
Bekleme yapma, yürü, korkuyorum ben bekledikçe. Hadi gerildim Mete, yürü yürü, gerildim. Yürü, gerdim ben, yürü. Yürü.
Bir dakika.
Ya İlla ben yürüyeceğim zaten, hadi yürü. Ya oraya baktık ya, yürü.
Emre iç içe girdik. Bir dur.
Şu an acayip korkuyorum ya.
Emre merdivene baksana ne var.
İhi.
Gel gel.
İhi.
Oh! Ya bu ne saçma bir karikatür.
<laughs> Gel şuraya Mete, yardım et. Bundan kaçacağız, gel şuraya.
Al işte Emre sus, iki kez aynı karikatüre yakalandım. Bir daha yakalanmak istemiyorum. Ay yine yakalandım.
<laughs> Neredesin ya, gel şuraya. Korkuyorum.
Gel şuraya gel.
Mete kayboldu.
Gel.
Gene kayboldu.
Emre.
Ya boşta gel gel gel, kayboldu gene sapık.
Yumruğun.
Heykel kayboldu.
Oğlum buradan girilmiyor ki.
Şu camlara falan bak, belki bir şeyler kırılır eder.
Bura ayin odası gibi bir şey.
Aa, kayboldu. Neredesin? <laughs> Korktum.
Oğlum buradan mı giriliyor lan?
Kanka bence o balkonda bir şey var. O balkondan tırmanacağız.
Aynen hemen onu dedim. Gel bak.
Gel. Önden yürü tabii ki de sen. Oradan gitme, sapık var orada. <laughs> Oğlum bana gene fokus attı ya.
<laughs>
Ya garezi ne bunun bana? İmdat! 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 İmdat!
Emre dedim buraya getiriyorsun, seni öldürürdüm.
Kanka heykel gene tepede. Bizi bekliyor.
Gel gel çık gel gel. Tut gel. Tut bir boy.
Öbür taraftan çıkıyoruz. Burada şu sapık bize vuruyor. Çabuk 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 çabuk, yetişmeden yetişmeden.
Düşme aşağı. Aşağıda da güzel şeyler yok yani.
Dur ben çıkayım ilk bir. Dur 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 dur, ben bakınayım be. Geç bir üstüne çıkacağım. Oha güzel. Nice. Çıktık.
Oo iki kişi. Tek kişi yetmediniz.
Alay diyor.
<clears throat> Bir dakika bir dakika.
Şu, anlamı neydi şunun?
Neyi?
Baksana be.
Allah'ım. Allah'ım. Yaşam mıydı neydi?
Olabilir bak, Guest geldi odaya. Ya ben bunlara çok korktum şu anda. Hı hı hı.
Kıçını onlara gösterme. Money money money.
Azıcık bana da salla. Çok param var senin.
Money. Yokluğun yeter. Money money money.
E şimdi gel şuraya çıkayım, şu paraları da ben alayım. Gel bir gel be.
Anca beraber kanca beraber.
Hadi canım o zaman.
Re. Emre sana geliyorlar.
İyi. Ha yüz yüzeyiz bununla.
Oğlum bak arkamın gün dönmeye gelmiyor.
Şu yeşil yere girmeyi denesene be. Yeşil yere. Bitti mi oyun şimdi acaba burada?
Bence.
Bitti mi sence? Şu alay yazısına girelim bakalım.
Emre bir gözle bakışıyoruz.
Alay.
<laughs> Emre bana baksana. Gözle bakışıyoruz.
Ben de bakışacağım.
Bak.
Bitti şimdi. Bitti değil mi oyun? Ona göre bitireyim.
Bitti.
Ah, bitireyim lan, stres yaptım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.